Hafif sol. Gel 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 gel. Sollu gel hafif. Sağ.
Kayar kayar ağam kayar kayar. Araba kayar.
Devam et. Devam.
Ağam durma durma.
Durma.
Kayar araba aşağı doğru kayar ağam. Durma durma, devam et devam et devam et. Devam et. Fazla gaz yok. Fazla, az topla az topla topla direksiyonu. Ha tamam dümdüz. Dümdüz.
Yol böyle sağlı.
Durma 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 durma.
Devam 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 devam. Yol doğru yol. Sağ sağ.
Sağ ya direksiyon sol sağ yap ya. Sol yapma.
Abi.
Sağlı git sağlı.
Cesur abi. Yol bu taraf bura.
Tamam. İyi de şunu garip ne ölecek ya? <laughs> Şu
Abi bak adamın kar kürediği yerde araba duruyor, kaymıyor.
Lokman gelsin Lokman Lokman. Ya bura çok meyilli diyorum işte ya. Bura riskliydi.
Abi şimdi ilk araba geçti.
Aynı teker izinden, aynı teker izinden. Lokman'a söyle aynı teker izinden gelsin.
Lokman yeni iz yaparak gel.
Bence alt teker üst tekerin izinde olsun.
Lokman sol tarafa yeni ver. Yeni iz ver sol tarafa.
Sağ sol camını aç Lokman. Sağ sol camı aç.
Ya direksiyonu sol yapma, sağ yap gel, sağ yap gel. Sağ yap gel.
Çekil Engin.
Sağ yap sağ. Sağ yap.
Ya durma, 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 durma abi durmayacak ya.
Sağ yap. Lokman sol yapma sağ yap kardeş. Heh. Sağlı devam et.
Az geri git, az geri git.
Kayarsa.
Tamam.
Kayarsa direkt sağ yap dikine indir.
Aynen öyle. Hafif sağ sağ. La sol niye yapıyorsun ya? Sağ yap.
Sol yapma, sol yapma, sol yapma.
Devireceğim dur.
Dur sağ yapsana kurban oldum.
Dur. Ya adam sağ yap dedikçe sol yapıyorsun kardeşim sen ya. Sağ yap dedikçe sen sol yapıyorsun.
Lokman, Sol yaptığın zaman var ya kıçını atıyor. Sol yapmayacaksın. Tamam. Yok yok tamam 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 tamam.
Öne.
Sol, az sol yap tamam. Az sol yap.
Yok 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 yok.
Dur. Dur.
Tamam tamam. Tamam.
Hiçbir şey yapma abi bağla.